Yok galiba.
Musa amca. Of. Burada D P var.
D P ben buldum.
Tufan bir şey mi diyordun?
Sesin çıkmıyor diyor Musa amca ya.
I got supplies.
Bu yedi altmış iki yerinde şey var. E, Kar doksan sekiz.
Marked a location.
Burada iki tane şey var. M dört var.
Nerede?
O, bak işaretledim. Burada.
Marked a location.
Onun üstünde, üst, üstüne çık.
Tamam.
Hadi geride kalmayalım, alana girelim ya bir an önce.
Zaten alan yakın ya. Şu an yetmiş metre var burada. D P var burada.
Buraya kar doksan sekiz bıraktım isteyen varsa.
Ee, nerede bu adamlar?
Ona bak. Başka kimse var mı acaba?
Bot herhalde bu ya.
Sesi duyan gelir buraya.
Bak fiske usta adam olabilir ha, dikkatli olun bak. Sağ tarafta.
Alın mı oraya?
Bakalım ya, yavaş yavaş gidiyor.
Şu karşı evlere girmişler galiba. Yok, girmemişler.
Ee,
Kar doksan sekiz var.
ya almayacağım.
I got supplies.
Adam gördüm.
Info.
Info hemen önümüzde. Şimdi şurada. Burada burada.
Watch out.
Ha, botmuş ya.
altı. Arkadaşlar bu maç win alalım ya. Bak bir mağlubiyet bir win. Bir mağlubiyet bir win.
Bakalım. O zaman şimdi almamız lazım. Aha adam gördüm.
Info.
Bota benziyor. Botmuş. Adamlar gelir buraya. Yine karşıda.
I got supplies.
sekiz kişi kaldı. Çektim.
Ben de drop'un arası dolu. iki yüz yetmiş beş.
Aa bak şuraya kadar gidelim bak. Şu kısma kadar, şuradaki evlere kadar.
E, nerede bu adamlar?
Bilmiyorum ki.
Bence drop'un orada olabilirler.
Önümüzdeler üstad bence.
Hani iki yüz yetmiş beş, iki yüz seksen.
Kastı, kastı adam var.
Aynen kastı.
Şu aşağıdaki evleri alalım.
Harabede mi acaba?
Bence kesin o tris, o tris, ay, o trisiplerini ama söyleyemedim, dilim dönmedi. Şurada işte.
Hot Spring.
Ha onda, evet onda. Aynen.
Arka tepe gelebilir diye düşünüyorum.
Bence yukarı tepeye çıkalım ya. Ala- arada kalabiliriz bak.
Volkan abi oyna bu tarafa abi.
Geliyorum.
Alan gelene kadar burada bekleyelim bence.
Aynı markete bekleyek.
Bence de fazla ilerlemeyelim.
Şu an çoğu yatıyor. Ha, bir kişi daha üstü.
Alan verdi.
Ha, bir kişi alan öldü.
Demek ki arkadan geliyor Tufan.
Yani ben oradan korkuyorum işte, arkadan arkadan gelebilir yani düş düşünüyorum ben. Drop'unu attığı yerden.
Bekleyelim burada ya. Tufan.
Aynen o drop'u attığı yerden gelebilir.
Gitme.
Abi şu aşağıdaki ev alsak daha iyiydi bence ya. Çok açık burası. Şurayı.
Enemies ahead!
Bak gördün mü? O ev alsak daha iyi bence. Çünkü tepeden adamlar tepede.
Tepenin arkasında adamlar.
Abi aynı aşağı oynayın, aşağı aşağı. Tamam şimdi biz yukarı oynayalım, gelin. Yukarı biz oynayalım şimdi. İki kişi kaldı.
Daha bir mermi sıkmadım ya. Yok böyle bir şey.
<laughs>
Ben de botların sayesinde sıktım.
Acele etmeyin.
Abi iki kişi kaldı zaten üstad.
Aynen iki kişi kalmış.
İki kişi kaldı da. Dikkatli olun biz yine de. Belli olmaz.
Aa, o zaman şu evlerde olabilirler belki. Bir ihtimal.
Yani siz burada gördüyseniz eğer onlar buradalar.
Şurada bir tane. Oynuyorum.
Nerede? Oh bayılttı beni.
Nerede? Nerede abi?
Ne yapmıyor? Göstermiyor ki.
Göremedim Üstad.
Heh.
Ya
Hadi ya. Hemen cam basmam lazım.
arkadaşım benim baydım bitirin ya.
Üstad adamı göremedim ben. Evin içerisinde mi o çatıda mı?
Çatıda çatıda. Bakayım. O mu ya? Sağdaki ev değil mi? Yok o değil. Evin içinde, evin içinde. Üst kat pencerede gördüm.
İkiniz aynı durmayın bak.
Alanı bize verirse o gelecek. Sıkıntı olmaz da.
Öbür arkadaş öldü mü acaba? Ha, Excellence öldü, tamam. O kaldı. Hadi.
O camdan çıkıyor. İşte. O çıkabilir şimdi alanı bize verirse eğer.
Sağ tarafa da bak. üç numara abi sağına sağ sağ.
Volkan,
Bomba attı, yetişmedi, yetişmedi. Yetişmedi.
Volkan bana gelebilir misin?
Volkan abi arkadaş kalsana.
Sen, sen bayıldın mı?
Ha, baygın baygın.
Bayıldım bayıldım.
Tamam geliyorum. Tamam.
Abi üç numara sağ taraftan da gelebilir abi bak sağ sağ sağdaki ev, aynı oradan da gelebilir bak baktığın yerden.
Geliyorum.
Bak evin orada.
Gördüm gördüm. Yerini gördüm şimdi.
Aynı yere kilitleme abi.
Sağa da bakıyorum abi. Nereden vurdu beni o? Orada değil.
Evin aynı yerde.
Aşağı mı inmiş o?
Hayır, evin çatısının üstünde arka tarafında. Evin çatısının arka tarafında. Öbür tarafında.
Bu eve girdi galiba. Yanımızdaki eve girdi.
Abi o beni aynı yerden vurmadı.
Abi rushlayın alırsın üç, üç versus bir adam ya.
Dur abi bir saniye. Bir, ben de ben de bir kalkayım ondan sonra başlayalım.
O alan yiyecek zaten.
Çıktı.
Diğer eve mi girdi o?
Soldan gidiyor. Yok soldan gidiyor. Soldan gidiyor. İki numara önüne doğru geliyor.
Musa acele etmeyin.
Yattım buraya.
Sa
Altınızda altınızda.
Musa amca önünde kayanın tam arkasına dikkat et bak. Alan verdi.
Bekleyin abi bir saniye bir. Bana bir saniye müsaade edin.
Evin içinde değil değil mi?
Yok yok evden çıktı. Bombalayayım oraları ben de.
Heh.
Sağdan oynayacak o bence.
Gel lan buraya.
Abi rushlayın rushlayın. Rushlayın. Bu kadar ya. Güzel.
Tamam.
Ya bir mermi sıkmadan.